Ve sizi takip ediyorum.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyorum bütün düşüncelerinizi.
İyi ki varsınız. Sağ olun. Layık olacağız size.
Ben bir CHP'li olarak sizi takdir ediyorum.
Ben de seni takdir ediyorum. Merak etmeyin. Ülkenin sahibi sizlersiniz. Biz de sizin adınıza Ankara'da mücadele ediyoruz.
Avcılar ve Atıcılar Derneği.
Ve
Atıcılar. Atıcılar.
Avcılar ve Atıcılar Derneği.
Palavracılar demiyoruz. Atıcılar diyoruz. <laughs> Palavra çok, siyaset yok yalnız abi.
<laughs> Bana bak, evet. Sen palavra atmakta evet, Ankara'dakilerle yarışamazsın.
İYİ Partili değilim ama sizi saygıyla izliyorum.
Estağfurullah, size layık olacağız.
Emeklerinize sağlık, enerjiniz hiç eksik olmasın.
Enerjiyi sizden alıyoruz. Ne zaman gönderelim?
Hemen.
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 Bir güne bile tahammülümüz yok diyorsun.
Yarım saate yok.
Yarım saat bile katlanamam bunlara. Yeter artık diyorsun.
Perşembenin öğleden sonrası.
<laughs> Cuma'yı bekleyemem diyorsun.
Hayır, hayır.
Bunlardan kurtulalım ya.
Niye bu kadar bıktın seni? Seni bıktıran ne?
AK Parti düşmanıyım başkanım.
Düşman olma da atalım onları sandıkta.
Nerede o günler başkanım?
Atacağız, atacağız.
İnşallah.
Seni bu kadar bıktıran ne? Neden sıkıldın bu kadar çok? Hayat pahalılığı mı, enflasyon mu, ekonomi mi, açlık mı, sefalet mi, ne?
Her şey Hepsi.
Hepsi diyorsun.
Hepsi başkanım.
Sen sandığa git, oyunu ver, gerisi bizde. Memleketle ilgili şikayetin ne? De bakayım bana.
Ekonomi Eğitim gitti, sağlık gitti.
berbat diyorsun. Eğitim, Gitti.
Yani şöyle elle tutulan hiçbir şeyimiz kalmadı. Sizi ben mecliste konuşmalarınızdan tanıyorum. Yani takdir ettiğim bir siyasetçisiniz.
Sağ olun. Layık olacağız size.
Burada da Hakikaten çok.
Benim için de şeref. Gayret edeceğiz.
Bütün endişelerimizi dile getiren tek vekil sizsiniz.
Hem endişelerinizi dile getireceğiz hem de çözüm önerilerimizi. Çözeceğiz, merak etme. Merak etme.
Ekonomi önemli değil.
Bir şekilde zengin bu topraklar, ayağa kalkarız diyorsun.
Ama memleket elden gidiyor.
Bırakmayız, merak etme.
Memleket elden gidiyor.
Kolay kazanılmadı bu topraklar, merak etme.
Yani Tapumuza ortak aranıyor.
Bu ülkenin tapusu hepimizde. Aziz Türk milletinde kimseyi ortak etmeyiz.
Yani
Beğendiğim siyasetçi.
Çok naziksiniz.
Aynı görüşte değiliz ama siyasi olarak
Bir dakika, aynı görüşteyiz. Türkiye hepimizin. Türkiye için uğraşıyoruz. Partileri bir kenara bırak. Türkiye hepimizin. Türkiye hepimizin. Gayret edeceğiz, merak etme.
İnşallah. Sıkmadan gitmem benim için büyük bir şeref.
O şeref bana ait abi.
Sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Her zaman izliyorum sizi ve gurur duyuyorum.
Beraberiz. Ben de sizinle gurur duyuyorum.
Demokrasi problem, her şey problem.
Hukuk problem, hepsi problem.
Her şey problem.
Gayret edeceğiz.
Ağzını açıyorsun, gel buraya. Sağa baktın, niye baktın? Sola baktın, niye baktın?
Sola baktın, niye baktın? Önüne baktın, niye baktın?
Ne yapacağız peki böyle?
Gayret edeceğiz. Memlekete sahip çıkacağız beraber.
İnşallah, inşallah.
Endişe etmeyin. Gayret edeceğiz.
Başkanımı çok takdir ediyorum bu anlamda.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Çok emek veriyor.
Evet.
Sizler de öyle.
Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Hep
İnsanların aklını oynuyorlar ama yapacak bir şey yok. Yani had safhada, had safhada yani ne yaparsan, yani ne yaparsak yapalım boşuna uğraşıyoruz gibi geliyor bana ama bilmiyorum yani.
Yo, yapacak bir şey var. Bunaldık değil mi? Herkes bunaldı. Yok, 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 yok. Çaresiz değiliz.
Yani
Bu memleketin asaleti, bu memleketin ruhu bu ülkeyi kurtaracak.
evet.
Merak etme.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çalışıyoruz. Bak hiç bırakmıyoruz. Sağ olasın.
Ama onların her şey ellerinde, istediklerini yapıyorlar. İstedikleri gibi dans ediyorlar yani.
Ama onlarda olmayan şey bizde var. Millet sevgisi ve irade.
Sizi burada gördüm.
O kadar duygulandım.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Yani sağ ol.
Biz milletin içinden geldik, milletle beraberiz.
Evet.
Tek derdimiz millet. Bak dolaşıyoruz burada, herkesin derdi sıkıntısı var.
Evet.
Ankara'daki güruh milleti unutmuş.
Evet.
Millet umurunda değil.
Evet.
Ankara'da kravatlı çeteler var.
Evet.
Ceplerini doldurmakla meşgul bir güruh var. Biz de diyoruz ki hayır, bu memleketin sahibi aziz Türk milletidir, onlara sahip çıkacağız.
Evet.
Onun için yollardayız.
Vallahi sizi televizyonda gördüğüm zaman inanın bırakamıyorum.
Merak etme, beraberiz.
Sağ olun vekilim.
İyi ki varsın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sağ Allah razı olsun.
İyi ki varsın. Merhabalar. Beraberiz. Çok teşekkür.
Başkanınızı da çok beğeniyorum.
Sağ olun. Selam söyleyeceğim başkanımıza sizden.
Sabahları o gümrük kapısına gittiğin zaman inan ki var ya 1 kilometre kuyruk vardı.
Ha şu Midilli'ye gidenlerden bahsediyorsun.
Evet.
Yani millet burada kalmak yerine Midilli'ye gitti.
Orası daha ucuz diyordu. Oraya kaçıyor.
Midilli daha ucuz, oraya gittiler.
Evet efendim.
Peki nedir memleketin sıkıntısı?
Adalet ilk başta.
Adalet yok.
Hırsızlık çok.
Hukuk yok. Hırsızlık çok.
Hukuk yok. Yani her şey, yani ne ararsan var.
Nesini tutayım ki diyorsun.
<laughs> Hangi tarafını tutacaksın abi?
<laughs> Sağ olasın. Memleket neresi?
Batman abi.
Batman. Ne zamandan beri buradasın?
Ama evim Akçay'da.
Ya artık buralı olmuşsun.
28 senedir buradayım. Aynen abi.
Ben de geçen hafta Batman'daydım.
Hı.
Ziyarete gittim. Çok sevdik Batman'ı.
Oralara biraz yatırım yapıyorlar. Bu tarafa yapmıyorlar.
Bak, bak ne diyor? Batmanlıyım. 25 yıldır burada yaşıyorum. Batman'a falan yatırım var ama Balıkesir'e yatırım yok diyor.
Yok abi.
Siz de iyi ki varsınız.
İnşallah daha da fazla olur yani.
Siz oldukça biz olacağız.
İnşallah şöyle birkaç tane olsa Turhan Bey gibi bu Türkiye tamamen inşallah.
Beraber toparlayacağız. Onun verdiğine rıza gösteriyoruz da Ankara'nın verdiğine rıza göstermiyoruz.
Veriyorlar mı ki?
<laughs> Vermiyorlar. Onu da vermiyorlar diyorsun.
He, sıkıntı orada zaten.
Tamam, tamam.
Bir gün gelin ciğerimi yiyin.
Haydi. Olur. <laughs> Sen de bizim ciğerimizi ye.
Sizi dikkatle dinliyoruz.
Öyle mi?
Tabii dikkatle dinliyoruz. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin vekilim.
Allah Türkiye'nin yolunu bahtını açık etsin.
Amin.
Çoluğumuzun çocuğumuzun yolunu bahtını açık etsin.
Amin vekilim. Amin. Amin inşallah.
Onlar için uğraşıyoruz.
Evet.
Anacığım ne haber?
Sağ ol, iyisin sen de iyi mi?
Ben de iyiyim.
Televizyonda çok takip ediyorum seni.
Ciddi misin? Beğeniyor musun konuşmaları?
Konuşmalarımı çok beğeniyorum.
Daha çok konuşayım mı?
Konuş.
Tamam. Elinizi. Hayır müsaade et, öpeceğim elini. Öpeceğim. Ne haber, ne var ne yok?
Sizi öpeyim. İyilik.
Sağ olasın.
Resmimizi çekin, Umut'a gönderin.
Evet, çek bakalım.
Ya arkadaş ben bir daha gidip de şey dedeyim dedim. <laughs>
Turhan Çömez.
Evet biliyorum Turan.
Ne var ne yok, nasılsınız?
Çok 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 hocam.
Ne olur kusura bakmayın.
Niye kusura bakayım?
Birden şoka girdik.
Ciddi mi?
Şey yapamadık.
Ha.
Yani algılayamadık birden.
Suat gel. Gel Turan hocamla beraber gel.
Suat Bey nikaha geldik, tebriğe.
Gel.
Teşekkürler, tebrik ediyoruz.
Böyle katılın.
Evet. Çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Biz de sizi çok seviyoruz. Merhaba efendim. İyi ki varsınız. Layık olacağım size. Söz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Ben de öyle.
İzliyorum, dinliyorum.
Sağ olun.
Allah sizi korusun.
Amin. Hepimizi, hepimizi, bütün Türk milletini, Türkiye'yi. Sağ olun.
Sizi çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum. Şunlardan kurtarın bizi.
Şunlardan bu ülkeyi kurtaracağız. Hep beraber omuz omuza kurtaracağız.
Emekliyim. Bakın birinci dereceden emekliyim. Utansınlar. 29 bin lira maaş alıyorum. Birinci dereceden.
Yazık, Yazık, yazık.
Ya.
Niye biliyor musun?
Birinci dereceden.
Çaldıkları için size para bırakmadılar.
Gençler olarak bu yüzden desteklemenizi bekliyoruz.
Beraberiz, beraberiz. Hiç.
Çalışıyoruz, emekli
Sağ olun. Ne güzel. Ya çalışıyorsunuz hala.
Çalışıyorum, ne yapayım?
Ben emekliyim.
Emeklisin.
Emekli çalışıyorum, emekli olacağım, olamıyorum yani. Maaşım yarıdan da düşüyor, yetmiyor.
Küçükköy'ün girişinde 3 tane yol yapılmadı. Yani çocuklarım dediğimde biri 80, biri 81 doğumlu. Orada arabayla bile çocuklarımı yürütemiyorum yani. Bu benim
Onları ben belediye başkanına söylerim. Benim sorumluluğum değil ama belediye başkanına söylerim.
Ya ben-
Küçükköy dediniz değil mi?
Gümrük Mahallesi.
Tamam, tamam, tamam.
Ben çok yere başvurdum ama bir
Konuşacağım, belediyeyle konuşacağım ben. Sınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok şey söylemek istiyorum.
Layık oluruz, layık olacağız size. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Merhaba.
İsmim Ahmet Kundak, Afyonkarahisarlıyım.
Evet Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Balıkesir'e büyük bir yatırım yapmak istiyoruz.
Evet.
Bugün sabahleyin konuştuk, Katar ortaklı.
Harika.
İstihdam yaratabilmemiz için biraz desteğe ihtiyacımız var.
Benim telefonumu alın. Beni arayın. Nerede takılıyorsanız ben her aşamada yardımcı olurum.
Ya Allah aşkına kurtarın bizi.
Bıktık şu hırsızlardan ya.
Hırsızlardan, çetelerden, soysuzlardan, sahtekarlardan, Ceberrutlardan bıktık.
Bıktık. Aynen. Sizi ilgiyle izliyoruz. İyi bir takipçiniz ama CHP'liyim, ne yapayım?
Hiç fark etmez.
Fark etmez.
Beraberiz.
Tamam, beraberiz.
Bu ülkeyi birlikte kurtaracağız.
Kızıyorum.
Kızıyorsun değil mi? CHP'ye de kızıyorsun.
CHP'ye de kızıyorum. Yaşımı silmedim.
Silmeye geldim.
Nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim.
İyi gördüm seni.
Kızımın koluna girdim geldim. İyi çalışın, tamam mı?
Tamam. Daha çok çalışalım. Söz.
Zeytinyağı çiftçileriyle ilgili
Biliyorum, meclis açılsın gene meclis gündemine getireceğim. Sıkıntıları biliyorum. Konuştum, gene konuşmaya devam edeceğim. Güler.
Kıymetli bir milletvekili.
Siz de öylesiniz. İyi ki varsınız. Hay be. Ne haber?
Evi yıkacak tek adam.
Ne haber? Ne var ne yok?
Çok sevindik.
Biz de sizi gördük, çok sevindik.
Sevilen insansınız.
Biz de sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.
Sizin sayenizde böyle.
Hep beraber. Beraberiz. İyi ki varsınız.
Hep birlikteyiz.
Kurtarın bu memleketi, bırakmayın bu kurnazları bu memleketi.
Kurnaz değil mi bunlar?
Bu kurnazlara bırakmayın. Bütün top sizde, ona arkanızda.
Gayret edeceğiz. Beraberiz.
Yüklen yani, arkanıza varız.
Daha çok yüklenelim.
Bu kurnazlara bırakmayın memleketi.
Ne var memlekette sıkıntı? En büyük sıkıntı ne?
İşte anlatmamıza gerek yok. Anlatıyorsan bütün gün televizyonlarda daha ne olacak?
Doğru mu? Katılıyor musun onlara?
Tabii, doğru.
Mum gibi doğru. Daha daha ne olacak
Diyorum ki bak, ekonomi çökmüş, demokrasi çökmüş, hukuk çökmüş. Akşam da anlattım.
Daha ne anlatacağım?
Eyvallah. Devam, devam, devam. Sağ olasın. Bu kurnazlardan kurtar diyorsun.
Yüklen hocam, Yüklen.
Tamam.
Devam edelim.
Durmadan değil mi?
Durmadan.
Gümbür gümbür.
Aynen.
Tamam, devam edeceğiz.
Tebrik ediyorum.
Tam zon açıldı.
Açıldı.
Neler çıkıyor şimdi?
Vallahi her ne isterseniz var.
Her şey var diyorsun.
Evet.
Ankara'da da var her şey. Hırsızlık, yolsuzluk, ne varsa hepsi var.
Onlar bol.
Onlar bol.
Halledemiyoruz. Bir gelseniz de halledelim işi.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Merak etme. Olur mu öyle şey? Size layık olmak için uğraşıyoruz. Düzelecek. Zamanı var. Gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz.
Böyle Çok yorulduk.
Yoruldunuz değil mi?
Ama sizi dinlerken moral buluyorum.
Merak etmeyin.
25 tenekeciden bu sokakta tek kaldım.
Tek kaldın.
Ben de kapatacağım herhalde. Ben siftasız dükkan kapatıyorum.
Yapma ya.
Ben geçen perşembe günü sifta yapmadım. Vekilim.
Hiç sifta yapmadın Ekonominin çökmesinin sebebi de Ankara'daki kravatlı çeteler.
Evet, Turan Bey. Maalesef.
Milleti düşünmeyen bir güruh var Ankara'da. Hukuk yok, demokrasi yok, insan hakları yok, özgürlük yok, milleti düşünen yok. Bir istismar kültürü almış başını gidiyor. Sahip çıkacağız. Bu ülke bizim.
Destekliyorum.
Sağ olun. İyi ki varsınız. Layık olacağız size.
Yerinizi birazcık daha...
Yo, yerimiz iyi ya.
İyi mi?
İyi iyi. Merak etme. Esas olan milletten yana olmak. Şurada milletten yana oldu mu?
İşte Beraberiz.
Milletten yana oldu mu sıkıntı yok.
Merhaba. Orada Aynı görüşteyiz.
Merhaba. Ya, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür Evet, 3 ay oldu.
Yeni emekli olmuşsunuz. Daha gençsiniz ama ne yapalım madem böyle karar verdiniz.
43 yıl.
Ne güzel. Tebrik ediyorum.
43.
Nasıl işler güçler?
Vallahi sezon bitti. Toparlamaya çalışıyorum. Bakalım hakkımızda hayırlı.
Adamı ben başta görmek isterim. Her zaman söylüyorum.
Beraber. Beraber.
İnan bana.
Sağ ol. Sizleri çok seviyoruz.
Ne Özgür, ne öteki, ne buteki sen.
Layık olacağız size.
İnşallah.
Söz.
İnşallah.
Gece gündüz çalışıyoruz ve layık olacağız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Eastern Cape, Port Elizabeth and Cape Town.
Fun. I've been there, you know.
Yeah.
I'm a doctor.
Okay.
I'm a general surgeon.
Yes.
I'm also a politician. I'm MP from this area.
Okay, good.
Right. I've been to South Africa.
Yes.
Look, it's going to be surprising for you.
What's that?
I worked in Joburg.
I used to work in Joburg.
Really?
Before I went No, where?
Do you know where I worked? Baragwanath Hospital.
Really?
Okay.
Do you know Baragwanath Hospital?
Baragwanath.
I'm a general surgeon. I'm a trauma surgeon. I worked there.
It used to be the best training hospital in South Africa.
Absolutely. It was a fantastic experience for me.
How many years ago was that?
A couple of years ago.
Yeah.
Yes.
Baragwanath is not what it used to be. It's gone.
But still it's very busy.
It's busy, but the maintenance has gone. That's the trouble. Money's been stolen, stolen, stolen.
<laughs> Everywhere. Politicians are stealing.
All the politicians there, they got
They are all corrupt. We need to fight against them. Ne güzel sizi görmek. Sağ olun, saygılar, merhabalar. İyi ki varsınız. Layık olacağız size. Çok teşekkür ediyorum.
Sesimizden başka kimsenin sesi çıkmıyor.
Daha çok çıkacak, merak etme. Sizi böyle gördükçe sesimiz daha gür çıkıyor. İyi ki varsınız. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Evelallah. Beraber bu ülke hepimizin.
Olalım,
hepimizin. Bunlardan Sağ olun. Biz de sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hep birlikte, hep birlikte kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Merak etmeyin.
Ayrışmayalım.
Sağ olun. Hep birlikte.
AK Parti'yi dışarıda bırakalım. Biz hepimiz birleşelim.
Onları sadece dışarıda bırakmayacağız. Sandığın dibine gömeceğiz onları.
Allah'ım sen çok
Tamam. Ta Kanada'da seyrediyorsun.
Evet, evet.
Sağ olasın. Çok teşekkürler. Layık olacağız size.
Bunlar inşallah bu devran dönecek bir şekilde.
Bitecek, bitecek. Merak etme. Gayret edeceğiz. El birliğiyle düzelteceğiz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Umudumuzu yitirmek istemiyoruz ama Artık şey olduk ya.
Sakın, sakın.
Artık Çok.
yoruldunuz değil mi?
Yeter Artık.
Herkes yoruldu. Merak. Beğeniyorsun değil mi? Allah razı olsun. Sağ olasın. Desteğini bekliyoruz.
Eyvallah.
Bizim genel başkanımız Musavat Dervişoğlu. Tanıyorsun değil mi?
Her zaman.
Beğeniyorsun da.
Beğeniyorum.
Tamam. Layık olacağız sana. Çok naziksiniz.
Hayranlığımız var.
Biz de size hayranız. İyi ki varsınız.
Bilginize, her şeyi teferruatlı olarak anlatmanıza, en böyle anlamayacak adam bile çok güzel anlıyor.
Evet. En sonunda da Ankara'dakiler anlayacak. En sonunda da onlar anlayacak.
Onlar anlıyorlar da işlerine gelmiyor.
Dinlen diyor. Dinlen, seni o kadar yormasınlar diyor. <laughs> Bunlar yoruyor. Bak biri il başkanım, biri ilçe başkanım.
Hemen dava açacaksın. O geçersiz oyları iptal ettin.
Açtık. Açtık.
Aç ama durun orada arkasında.
Duracağız.
Bir korkutun bakalım bu adamı ya. Bir korkutun bakalım ya, yeter artık.
Adamı beraber korkutacağız. Siz sahada, biz Ankara'da omuz omuza korkutacağız.
CHP oturmuş hikaye ediyor. Hikaye anlatıyor. Aynı tentana giriyor hikaye. Başka bir şey yok adamlarda ya. Başka bir şey yok. Kalkmış orada bilmem o öteki o Urfa milletvekili onun avukatlığını yapmış. O kalkmış ondan sonra kalkıp orada bağırıyor. Burası senin de affedersin kıçın. O, bu tarafı zaten almış başını gidiyor ya, böyle bir ülke olmaz abi ya.
Biz cam gibiyiz. İçimiz dışımız bir. Önümüz arkamız aydınlık.
Musavat Başkan, ben Karadenizliyim.
Heh.
Neresinde biliyor musun?
Neresinde?
Söylesem diyeceksin ki sen Tayyipçisin.
Rizelisin.
Evet.
Niye Tayyipçisin diyeyim ya? Rizeliler Tayyipçi mi oluyor?
Hep. Şimdi küfür ettirme bana.
<laughs> Etme, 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 etme.
Ya bu memleket böyle düzelmez abi.
Abi düzelecek. Gayret edeceğiz. Bak gayret edeceğiz. Başka çaresi yok. Mücadele edeceğiz hep beraber. Canını sıkma.
Dua ediyoruz.
Sağ ol. İyi ki varsın. Layık olacağız sana. Sağ olasın.
Dolayı Allah sağlığınıza keder vermesin.
Hiçbirimize.
İnşallah güzel ortamları yaratmak nasip olsun.
olacak. Gayret edeceğiz.
Gurur duydum sizi burada görmekten.
Ben de sizinle gurur duyuyorum. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun, Versin.
Sağ olun. Hepimize, bütün Türkiye beraberiz. İyi ki varsınız.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Çok naziksiniz. Layık olacağız size. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Sizler de iyi ki varsınız.
Beraberiz.
Yoksa savunmasız kalacağız.
Asla öyle düşünmeyin. Beraberiz. Yanı başınızdayız.
Muhalefette en güzel, sesi en dik ve hani halkı kucaklayıcı çıkıyor.
Cesaret sizden alıyoruz kardeşim. Anacığım ne haber?
İyi.
Öpeyim elini.
Geldin bakalım.
Hoş bulduk bakalım.
Nasılsın İyi, Bak bir şey almadım.
Sağ ol, sen nasılsın bakalım? Neler aldın bakayım?
Ha.
Niye almadın bir şey?
Bir şeyler bir kaldım duruyor.
Alamadın mı?
Alamadım.
Bu Ankara'daki siyasetçilerden ne istiyorsun? Milletvekillerinden.
Bak, bize TOKİ evi yapılacak oldu. Buraya bana çıktı. Ta yapılmadı.
Yapılmadı mı TOKİ evi? Ben onlara Ankara'ya gidince soracağım ben onlara. Tamam mı? Türkiye'nin durumu nasıl?
Yani savunmamız güçlü olması lazım.
O kadar içten, o kadar gerçekçi, o kadar samimi ki.
Sağ olasın.
Yolunuz açık olsun.
Türkiye'nin yolu açık olsun. Hepimizin yolu açık olsun.
Sizin yolunuz açık olursa bizim yolumuz açık Ama
Hep beraber, hep beraber. yolu çoluk çocuk için açacağız. Kendimiz için değil. I know. Do you speak English?
Yes, of course.
Fantastic.
Türkçe de.
Türkçe de konuşuyorsun.
Evet.
How long have you been here for?
5 yıldır.
5 yıl. Sen artık Türk olmuşsun.
Evet, vatandaş oldum.
Vatandaş, Türk vatandaşı oldun mu?
Evet.
Peki nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da.
İstanbul'da gezmeye geldin.
Evet, ailem.
Peki siz de oldunuz mu Türk vatandaşı?
Yok, onlar Polonya'da yaşıyor.
Onlar Polonya'da yaşıyor. Seni ziyarete geldiler.
Evet. Eşim İstanbul'da.
Eşin İstanbul'da.
Evet.
Eşini bırakıp mı geldin buraya?
Evet, eşim kaptan Türk Hava Yolları'nda.
Ha, Türk Hava Yolları'nda kaptan. Peki, peki.
evet, Evet.
Sabah Avrupa.
Sabah Avrupa. Nasıl memleketin durumu?
İşler acısı.
Olsun. Düzelteceğiz, toparlayacağız. Beraber toparlayacağız.
Elinizden gelen O kadar mutlu oldum ki sizi gördüm.
yapacağız. Hep beraber, hep beraber.
Her gün televizyonun başında ağlıyorum.
Üzülme, üzülme. Bu memlekete beraber sahip çıkacağız. Bu ülke hırsızdan, yalancıdan, talancıdan kurtulduğunda, vatanseverler tarafından yönetildiğinde hepimiz huzur, mutluluk içinde olacağız. Hiç endişe etme.
Hiç endişem yok.
Üzülme.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Balığa gidiyor musun?
Yok, yok. Ben balığı Ankara'da tutuyorum.
<laughs> Başkanım bak benim bir ricam var Sizden.
<laughs> Sağ olasın. Söyle.
Bu cumhuriyetin elimizden gitmesine izin vermeyin.
Asla, asla. Cumhuriyet hepimizin ortak değeri.
Aynen.
Atatürk'ün bize armağan ettiği değerler hepimizin ortak değeri. Vatan hepimizin ortak vatanı. Keyfiniz nasıl?
Afiyet olsun.
Niye öyle yüzünü buruşturdun?
Üzgünüm çok.
Neden üzgünsün?
Kur'an Bey halimize bakın ya.
Ne var halimizde?
Baksanıza ya. Ortalık yani sahtekarlarla dolmuş.
Hırsızı var, sahtekarı var, zalimi var, soytarısı var, haini var, hepsi var. Ama unutma, vatanseveri de var.
Ya.
Biz Kuvayi Milliye çocuklarıyız, merak etme. Buradayız işte bak, merak etme.
Gelin başbakanımız olun bizim.
Beraberiz, hiç üzülmeyin.
Kaç gündür neler uğraşıyoruz CHP'nin.
Demokrasi yok, hukuk yok, insan hakları yok, hırsızlık. Gece gündüz uğraşıyoruz, tek çare sandık. Sizlerle beraber gayret edeceğiz ve memleketi ayağa kaldıracağız.
Böyle mutluyum.
Ben de çok mutluyum sizi gördüğüm için. Merhabalar, merhabalar. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Doktor
sağ olun. Bir şey söyleyebilir miyim? Beni bağışlarsan. Evet, evet. Onu ameliyat ettir.
Tamam.
Aldır onu. Benim hatırım için. Eğer işinde bir aksaklık olursa haberim olsun. Ben yardımcı olayım. Doktor olduğum için biliyorsun. Benim mesleğim o. Onu ameliyat ettir.
Biliyorum.
Çıkacağız. Nasıl esnafın durumu?
Esnaf durumu vallahi vahim. Ülkede zenginin parası var.
Seyrediyoruz. Bıktın mı? Bıkmadım. Bıkmadım peki, tamam.
Devam abi, devam.
Devam mı?
Devam.
Bizi bunlardan kurtarın da nasıl kurtarırsanız kurtarın.
Biz sizi bunlardan kurtaracağız, memleketi de bunlardan kurtaracağız. Görüşürüz. Yüreğine zaman yok.
Ne zaman ki televizyonda konuşmalarınız var, işi gücü bırakırım.
Size layık olacağız, merak etme. Sizleri çok seviyoruz. Sağ ol. Daha çok gayret edeceğiz. Sizin için uğraşıyoruz. Yani daha doğrusu çoluk çocuk için uğraşıyoruz.
Var, biri sizsiniz.
Sağ ol.
Ama sizin
Sağ ol. Biz de sizleri çok seviyoruz. Satış mı yok, fiyatlar mı pahalı, millet mi alamıyor?
Pahalı, alım gücü yok insanlarda.
Millet alamıyor, sen satamıyorsun, fiyatlar pahalı.
Tabii.
Sebebi ne bunun peki?
Sebebi belli sebebi.
Ben söyleyeyim, sen söyleme. Ankara'da kravatlı çeteler var.
Evet,
Çalıp çırpıyorlar, ondan sonra da faizli, vergiydi, milletin tepesine biniyorlar.
Maalesef.
Nasıl vaziyetler?
Mekan seni iyidir başkanım. Seni görüp daha iyi oldum.
Ben de seni gördüm, daha iyi oldum. Daha iyi olacak inşallah.
Biz de sizi her zaman televizyonda izliyoruz.
Sağ olun. Sizleri çok seviyorum.
Her zaman tebrik ediyoruz biz. Evet.
Biz sizi tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız.
Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Size ancak hizmetkar olunur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çeteler var, çalıyorlar, çırpıyorlar. Çoluğunuzun, çocuğunuzun hakkını, onun için mücadele ediyoruz.